Sözleşme hakkımız, grev silahımız.
İzmir Büyükşehir bünyesinde bulunan İzenerji şirketinde çalışan işçiler grev uyarısı yaptı.
Türkiye şartlarında yoksulluk sınırları belli, açlık sınırları belli. Yoksulluk sınırı ve açlık sınırlarının altında bizleri çalıştırmaması.
Metal işçilerine İzmir'den selam gönderdi.
Metal işçilerini hep birlikte alkışlayacağız.
İzenerji işçileri üç Mart tarihinde başlayan toplu sözleşme sürecinden sonuç alamıyor. Belediyenin yüzde beşlik zam teklifi vermesinin ardından anlaşamayan taraflar arabulucuya başvurdu.
Ya sürecimiz iyi geçer davul zurnayı koyarız, ya grev deriz davul zurnayı koyarız.
Taraflar ücret, kıdem tazminatı, yardımlar gibi ana maddeler üzerinde anlaşma sağlayamadı. Konak Köprü'de toplanan işçiler İzmir Büyükşehir Belediyesi önüne giderek grev uyarısı yaptı.
Grev hakkımı isterim.
Genel İş İkinoğlu Şube Başkanı Taner Şanlı görüşme sonucu otuz üç maddeden yalnızca sekiz maddede uzlaşma sağlandığını söyledi.
sekiz madde üzerinde anlaşma sağlanmıştır. yirmi altı Mayıs iki bin on beş tarihi arabulucu sürecinin son günü maddeler üzerinde anlaşma sağlanamadığı takdirde sendikamız grev kararı alarak bu sürede ilerleme olmazsa fiil olarak greve çıkacaktır.
Sözleşme hakkımız.